İyi akşamlar. Olacak O Kadar Haber Merkezi'nin hazırladığı haberleri sunuyoruz. Ö S S sınavlarında üç yanlış bir doğruyu götürürken yönetimdekilerin yaptığı pek çok yanlış artık su götürmüyor sayın seyirciler. Ö S Y M'nin iyice suyu çıktı.
Arkadaşlar, bu Ö S Y M başkanı bir basın toplantısı yapacakmış. Artık bu sınav rezaletinden sonra özür mü diler, ayakları mı kapanır orasını bilmem ama sizden beklediğim tek şey bu basın toplantısını kare kare görüntülemek.
E niye basın toplantısı yapıyorlar anlayamadım. Basın açıkta kalmadı ki, öğrenciler açıkta kaldı.
Öğrenci ya da veli toplantısı niye yapmıyor ya?
Bravo, çok güzel bir tespit. Zaten ben de bu yüzden sizi gönderiyorum basın toplantısına. Ayrıca çok önemli bir şey var. Toplantıya veliler, vatandaşlar da katılacakmış.
Oho, desenize şenlik var.
Şenlik benlik anlamam. Derhal işinizin başına gidin, buraya boş dönmeyin. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Yürü Ali.
Değerli e, veliler ve geleceğimizin güvencesi sevgili gençlerimiz, hoş geldiniz. E, bilindiği gibi e, kurumumuzun esas e, görevi e, yerleştirmektir. İtiraf ediyorum, yerleştiremedik. Yani bu sene güzel yerleştiremedik. Kimse memnun olmadı. Ama size şerefimle söz veriyorum. Seneye Allah'ın izniyle bir yerleştireceğiz. Kimse yerinden kıpırdayamayacak. Çok teşekkür ederim toplantılarımıza katıldığınız için. Saygılar, sevgiler. Bye bye. Goodbye.
Hop, Sayın Başkan nereye?
He, efendim.
Ne olacak bizim durumumuz? Nedir yani?
E, basının da soruları var efendim.
E, tabii ben de çok isterdim e, konuşmanın sonunda e, bir sorusu olan var mı diye sorup Beyaz Saray Sözcüsü gibi kişneyerek cevap vermeyi ama bu maalesef olamayacak.
Niye ki ne?
E, çünkü e, çıkabilecek muhtemel sorular için hazırladığım e, cevap anahtarlarını çaldırmışım. Şimdi kim bilir bu yanıtlar kimlere veriliyor?
Efendim halk merak içindedir. Kimdir bu olayların sorumsuzu? Yani bu bir sorumsuzluktur.
Benim puanım tavan puan olduğu halde niye açıkta kaldım? Niye?
Efendim beni Cambridge'den istediler, varmadım. Burada da bir yere giremedim.
Benim puanım hem Kentucky'ye hem Oxford'a yetiyordu. Ama burada Üsküdar Lisesi'ne bile yetmiyor.
Beni NASA'dan aradılar.
E, NASA yani?
Hiç öylesine yanlış aramışlar.
Ben sınava girmediğim halde Boğaziçi'ni kazanmışım. Bir de girsem kim bilir nereleri kazanabilmirem. Hatta ben bu memleketten bile değilim. Yaşlı şehir Bakü'denem.
Hayda, o zaman burada ne işin var kardeşim?
Bilmirem. Fikrinden geceler yatabilmirem.
Bize niye böyle karışıklıklar olduğunu açıklar mısınız acabasına Sayın Başkan?
Şimdi esasında e, soru e, Gayet basit. Sa- gayet basit fakat benim bunu nasıl e, şey yapacağım çok şey. Şimdi form e, kağıtlarını al, almışlar. Bur, bur, burada alıyor şey yapalım. <clears throat> Şimdi form kağıdını görüyorsunuz. Bu bir form kağıdı. Öyle mi? Form. Bak tut bak form. Çek. <laughs> Form. Şimdi elimdeki form kağıdı. Şimdi ne oldu? Yok. Tabii bu bir çözüm değil. Bir başka kağıt daha alıyoruz. Şimdi bu form kağıdının üstünü e, boş bırakmış adam altına yapmış. E şimdi adam burada altına yapmış. Ne olacak? Bundan altını temizlenilir mi bundan? Temizlenmez. Ne olacak peki o zaman? Suyla e, ya işte böyle. Şimdi bakın, bakın. Look at this, look. Yes. Şimdi e, kağıdın e, adres kısmına aday numarasını e, yazıyor. Aday numarası kısmına da beni Türkan teyzemin e, ev adresini yazıyor. Tabiatıyla da olmuyor.
Sayın Başkanım, o bizim adaylara yardımcı olmak için hazırlattığımız formlardan.
Yapma ya.
Ben yapmadım efendim, siz yaptırdınız.
Neyse. Mühim değil, sonra konuşuruz. Zaten bu kadarından da bitmiyor.
Formlarını doğru doldurduğu halde açıkta kalanlara ne diyeceksiniz?
Şimdi bizde son teknolojiyle üretilmiş bir optik şey bulunuyor. Göz var. Şimdi sen gel temizlikçi karılardan biri bu optik şeyi çek oradan optiki çıkar. Şimdi kimin optikini tutsanız o optiki onun bozulur. E bu makina bu. Yani herkesin optiki karıştırılmaz ki. Ha optiki optiki karıştırıyor, bozuyor. Yapacak bir şey yok. Bozulmuş. Bakmayın, bu da kul yapısı bozulur.
En başında da soruları çaldırdığınızı söylemiştiniz. Buna ne diyeceksiniz?
En sonunda da cevap anahtarlarını çaldırmışsınız. Ya buna ne diyeceksiniz?
Evet, hırsızlık, yolsuzluk almış başını gidiyor. Yapmayın, çalmayın diyoruz. Çalıyorlar.
Yani sizin hiçbir konuda suçunuz yok, öyle mi?
Neredeyse öyle, evet. Tamam, artık başka soru istemiyorum çünkü çalışmadığım yerlerden çıkıyor. Hadi hepinize bay bay, goodbye.
Ee, nasıl geçti bakalım toplantı?
Harika. Geleceğe emanet etmeyi planladığımız gençler geleceklerinin ne olacağını kendi gözleriyle gördüler.
Evet, sadece sınav değil, ülke yanlış dediler.
Söylentilerin hayatımızda önemli bir yeri var sayın seyirciler. Üstelik o yere bina dikip kat çıkan söylentiler katlanarak artıyor.
İyi günler Sait Bey.
İyi günler Rauf Bey, buyur.
Estağfurullah. Oradan bana üç kutu konserve dolma, bir paket bisküvi, üç tane de ekmek veriver.
Ee, hayırdır Rauf Bey? Dikkat ediyorum da hep kuru gıda alıyorum. Aybaşı değil bir şey değil.
Hayır hayır. Canım dolma çekti de ondan. E akşama da torun bize geliyor, bisküvi de ondan. Yoksa başka bir şey yok.
Hadi bisküviti anladık. Yenge dolma yapmıyor mu ki ne? Hem niye üç ekmek?
De bakayım.
Ya Allah Allah, sen benim keyfimin kahyası mısın ha? Canım öyle istiyor, alıyorum. Sen parasını talep et, gerisine karışma.
Ya kız yap, ne var Allah aşkına?
Yok canım, kızmadım, kızmadım.
Allah Allah. Topu topu bir sual sorduk be.
Ne oldu bakkal? Ne bu hiddet bu Celal?
Daha ne olsun yenge? Rauf Bey'e bu kuru gıdaları niye alıyorsun dedim, kızdı köpürdü. Ben de biliyorum ki insanlar bunları ya darbe zamanında alırlar ya da deprem. Tabii ya. Ulan deprem ya.
Gene olacak diyorlar ayol, doğru muymuş?
Rauf Bey böyle yaptığına göre doğrudur.
E kendisi nereden biliyor? Müneccim mi?
Bilmez olur mu ya? Onun görümcesinin yakın arkadaşının dayısı rasathanede çalışıyordur. Muhakkak o söylemiştir.
Yapma ya. Ne zaman?
Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bu işler hiç belli olmaz.
Aa!
Ayol Rezan, bu ne telaş? Gören de peşinden fay hattı kovalıyor sanacak.
Tam üstüne bastın kardeş. Gene deprem olacakmış, sen de kaç yürü.
Kim dedi ayol, kim dedi?
Bizim bakkala bir arkadaşı söylemiş.
Rasathaneden miymiş?
Yok ayol, bizzat rasathanenin kendisiymiş, o demiş.
Aa, hadi o zaman panikle kaçalım.
Ah, ah! Resul! Resul! Gel!
Aa, ne oldu kız, eve mi gireceksin?
Girer miyim ayol? Ev yıkılacak. Parkta yatacağız tabii. Resul!
Ne oldu anne? Bir şey mi oldu? Hayırdır?
Oğlum niye evde duruyorsun? Deprem olacak, yıkılacak ev. Koş git babana, kahveden dışarıya çıksın. De ki deprem olacakmış, akşam parka erken gelsin dedi annem de. Koş.
Gittim bile. Bum.
Koş.
Arkadaşlar, arkadaşlar, size bir şey açıklayacağım, sakın panik yapmayın. Şu anda benim küçük oğlanlara edindiğim bilgileri size aktaracağım. Son aldığımız bir habere göre bu gece sekiz ile on arasında Richter ölçeğine göre dokuz nokta yedi şiddetinde bir deprem olacak. Üstelik merkez üstü bizim mahalle.
Nereden söylemişler?
C N N altyazı geçmiş. B B C yayını kesip söylemiş. T R T İnt'te de sağırlara haberlerde işaretle anlatmışlar. Daha önemlisi Reha Muhtar haberleri boynunda sarsıldık sarsılacağız yazılı pankartla çıkmış ya.
Doğrudur, Taksim Bostancı fay hattı buradan geçiyor.
O zaman ne duruyoruz? Doğru çadırlara gidelim.
Ben anlamadım, ne oluyor?
Daha ne olsun, deprem oluyor.
Ya şu anda mı, şimdi mi?
Hemen hemen şu sıralar.
Tayfun da geliyormuş, Tayfun, Tayfun.
Tayfun kim?
Fenerli Tayfun. Kim olacak ulan? Şiddetli rüzgar, kasırga.
Hadi ya, o da mı geliyormuş?
Ya Florya'yı kasıp kavuruyormuş. Şimdi sıra burada.
Ne diyorsun? Kaçırdım hemen.
Trabzon'da sel baskını varmış, seller burayı basmaya geliyormuş.
on yedi nokta doksan sekiz şiddetinde deprem oluyormuş. Çin ordusu Moğolistan'a girmiş.
Yahu arkadaşlar, bugün çıkan deprem söylentisinin aslı var mıymış?
Yok yahu, ne aslı ne sureti. Bizim çocuklar rasathaneye telefon açıp sordular. Hiçbir gerçekliği yok. Tamamıyla söylenti.
Ya bu bizim millet söylentilere ne çabuk kanıyor.
Dur bakayım, ne dedin sen, ne dedin?
Bu bizim millet diyorum, söylentilere ne çabuk kanıyor.
Sen şu anda bizim koltuklarımızı sağlamlaştıracak sihirli cümleyi, anahtar kelimeyi sarf ettin. Kızım gel buraya, yanına kağıt kalem al.
Buyurun efendim.
Ne oldu Sayın Bakan? Aklınıza yine ne hinlik geldi?
Arkadaşlar, madem ki bu halk her söylenene inanıyor, bu sefer biz söylenti yayacağız. Eğer bir tutarsa yırttık. En az on yıl iktidardayız.
Yazıyorum efendim.
Yaz kızım, hükümet dış borçların hepsini ödedi. D T P'den bir arkadaş söyledi. A B D bizden iki yıllığına on milyon dolar borç istiyor. Vermiyoruz. C I A'de çalışan halam söyledi. Emeklilik yaşını otuz beşe çekeceklermiş. Ama otuz dört yaşındakilerin otuz beşten gün almasını bekliyorlarmış. Bir emekli amca söyledi. Hükümetin zam yapma nedeni uzaya füze yollamakmış. Türkler Mars'a ayak basan ilk kavim olacakmış. Bunu da NASA başı bir arkadaş söyledi. Bu kadar.
E, ne olacak efendim bunlar?
Oy olacak, oy. Sen şimdi git bunları çaycıya, odacıya vesaireye anlat. Ahmet Mete Işık.